Her hafta olduğu gibi biz ekibimizle, oyuncularımızla e, bu maça da iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Geçen sene zaten çalıştığım bir takımda oyuncuların çoğunu tanıyordum. E, bununla beraber bugünkü maçta da e, iyi başladık. E, çok fazla pozisyonlar ürettik. E, ama iyi oynarken de beklemediğimiz bir şekilde bir gol yedik. Sonuçta ikinci yarıya göre bir sıfır geride devreye girdik. İkinci yarıda soyunma odasında oyuncularımla bir toplantı yaptım. İyi oynayan taraf biziz. Ee, birazcık daha e, tempomuzu arttırmamızın gerektiğini, önde rakibe birazcık daha baskı yaparak kendi gücümüzü onlara e, daha fazla hissettirmemizi söyledim. E, oyuncularım da hep birlikte bana bir geri dönüşümü oldu soyunma odasında. Biz karakterli bir takımız. Bizi bugün buraya desteklemeye gelen bütün muhteşem Fenerbahçe taraftarlarını mutlu olması, mutlu edebildiysek ve mutlu olmaları bizleri daha çok mutlu ediyor. Bunları unutmamaları gerektiğini, bir Fenerbahçe karakteri, bir Fenerbahçe'nin ruhunu ortaya koymamızın gerektiğini anlattım. Mükemmel bir geri dönüş oldu. Ee, sonuçta taraftarlarımızın mutlu olduğunu düşünüyorum. Oyuncularımın ortaya koydukları e, bu karakterli mücadeleden dolayı ve güzel oyundan, muhteşem bir oyundan dolayı da ben e, oyuncularımı tebrik ediyorum. Sonuçta bugünkü galibiyeti bizi yalnız bırakmayan, sonuna kadar destekleyen büyük Fenerbahçe taraftarlarımıza armağan ediyorum. Onlar varsa bizler varız. Biz onları mutlu etmek için buradayız. Başarılı olmak için buradayız. Onlara çok teşekkür ediyorum. Oyuncularımla birlikte bugün muhteşem bir e, birliktelik oldu. Enerjimizi bir bütün olarak rakibe hissettirdik ve maçı kazandık. üç puan aldık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Taraftarlarımı da taraftarlarımızı da tebrik ediyorum. Attila Szalai'nin sakatlığından dolayı ona geçmiş olsun diliyorum. Maçtan önce de Konyaspor'da sakatlanan e, Abdülkerim benim talebem de orada. Ona da geçmiş olsun diliyorum. Konyaspor'a da başarılar dilerim.
İrfan Bey.
Hocam e, önce tebrik ederim. <clears throat> E, aslında takıma elinizin değdiği açıkça belli. E, siz göreve geldikten sonraki on maçta Fenerbahçe yirmi bir puan toplamış e, ve yani iki puan ortalamasının üzerinde bir e, puan ortalamasıyla devam ediyor şu anda Fenerbahçe. E, bu performansı nasıl değerlendiriyorsunuz? E, ilk geldiğinizde şu ifadeyi kullanmıştınız. Mental anlamda ve motivasyon anlamda dibe vurmuş bir takım var. Ben biraz bu oyuncuların kalitesini kendine inandırmak istiyorum. O, o seviyede onların olduğuna inanıyorum ve o seviyeye çıkaracağım ifadesi kullanmıştınız. Bununla ilgili neler söylüyorsunuz?
İlk geldiğim gün bunları söylemiştim, doğru. Ee, ben hayatım bu kulüpte geçti, Fenerbahçe'de. Taraftarlarımızın ne istediği, ne beklentisi olduğunu biliyordum. Biz e, ekibimizle beraber, bizler, e, oyuncularımızla hep birlikte e, iyi, iyi antrenman yaptık, iyi çalıştık. Her takım çalışıyor kendine göre. Tabii ki her teknik heyet, teknik direktörler, antrenörler çalışıyoruz. E, bizler de çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar oyuncularımızı motive etmeye çalışıyoruz. E, hayatımın büyük bir bölümünü ben ve ekibim, yani bizler ekibimizle beraber e, Samandıra'da e, büyük bölümümüzü geçiriyoruz. Sonuçta yani ortaya konulan futbol, mücadele şu an iyi ama daha tam da istediğim gibi değil. Daha birazcık daha olması gereken, e, düzeltmemiz gereken konular var. Tabii bu hemen birden olmuyor. Yavaş yavaş zamanla ilgili, zamanla yarışıyoruz. Sonuçta geldiğimiz nokta fena bir nokta değil, e, iyi bir nokta. Çok da böyle aşırı büyütmeye de gerek yok. E, Fenerbahçe takımı bu, böyle olması gerekiyor. E, biz de ekibimizle beraber, e, futbolcularımızla, onlar da bu anlayışla elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İşte söylediğim gibi taraftarlarımızı ve camiamızı mutlu etmek istiyoruz.
Mevrim Zengin, Beyaz T V. Tebrikler hocam. Ee, şimdi bugün de gördük ki maçta Fenerbahçe geriye düşmesine rağmen futbolcular stres yapmıyor, taraftarlar stres yapmıyor. Çünkü sahada görüyorsun ki o maçı çevirebilecek bir oyun var, bir futbol var. Ee, oyuncular üstündeki o stresi attım hocam. Yani sizin bu konudaki izlenim, izleniminiz nedir? Ee, bir de taraftarlar artık e, herhangi ne olursa olsun protesto etmiyor artık, Fenerbahçe'yi destekliyor. Bu durum sizi nasıl etkiliyor? Ee, Avrupa hedefleri nedir? Fenerbahçe'nin bundan sonraki hedefleri nedir hocam? Şampiyonlar Ligi ile ilgili.
Sondan başlayalım. Benim bir Fenerbahçeli olarak e, kafamdaki planlar bunlardı. Yani taraftarlarımız varsa bu takım var, bizler varız. Taraftarlar e, bu stadı, bu tribünleri doldurduğu zaman e, Fenerbahçe futbol takımının e, iyi mücadele edebileceğini, onları mutlu etmek için ellerinden geleni yapacağını düşünüyordum, planlıyordum kafamda. Yönetim, taraftar, e, futbolcularımız bir bütün olursak ancak biz başarıyı yakalayabiliriz. Şu an bunu yakaladık gibi. Taraftarlarımız takımımıza artık inanmaya başladılar. Bize destek veriyorlar. E, o negatif, o negatiflik gitti. Beraber e, güzel düşünerek, güzel enerjiyle biz maçlara çıkıyoruz. E, aldığımız bu galibiyetler, iyi oynadığımız futbol, oyuncuların kendilerine olan özgüvenleri arttı. Antrenmanlardaki yaptığımız e, antrenman e, drillerimiz e, hep bu oyunu geliştirmeye yönelik olduğu için oyuncularım da antrenmanlarda yaptığımız şekilde keyif alıyorlar. E, bu noktaya geldik. Dediğim gibi biz ekibimizle, oyuncularımızla hep birlikte e, Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu takımın başarılı olması için taraftarlarımızı mutlu etmeye çalışıyoruz. E dediğim gibi önümüzde sekiz tane maç var. Gene elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Arada belki kırılmalar ol- olabilir, berabere kalabiliriz, kaybedebiliriz de. Ama önemli olan şu, bu oyundan vazgeçmeyeceğiz. Bu mücadele gücümüzden vazgeçmeyeceğiz. Bunu söyleyebilirim. E, kaybedebiliriz, berabere de kalabiliriz. Bu futbolda var. Ama Fenerbahçe'nin en azından önümüzde kalan bu sekiz maçı bu tempoda, bu mücadele gücüyle yolumuza devam edeceğimizi düşünüyorum.
Metin Pekven, T V Spor. Hocam öncelikle baş, e, tebrik ediyorum galibiyetiniz için. E, şunu sormak istiyorum. Özellikle bugünkü maçın ilk yarısı özelinde e, yüksek tempo yaparken hücum hattındaki bazı futbolcuların e, pas ya da şut opsiyonlarında biraz daha aceleci davrandığını düşünüyor musunuz?
Yani birazcık aceleci oldu veya şut atacağı yerde orta yaptık, orta yapacağı yerde şutlar oldu. E bunlar olunca e, tabii ki ikinci yarıya daha farklı çıktık. Daha oyunu genişletmek için e, oyuncularımın kanatları da çizgilere basarak, çünkü çok kapandılar. E, çok bekleyerek hızlı oyuncularıyla kontraya çıkacaklarını biliyorduk. En azından burada kaybetmeden e, bir puan hedeflemiş rakip takım. Atarsak maçı kazanırız. Planları buydu. Çok bekliyorlardı kendi yarı alanlarında. Bu kalabalık savunmayı açmamız için oyunu genişletmemiz gerekiyordu. İkinci yarı bunu yaptık. Birazcık daha topun hızını arttırdık. Oyuncularım da çok istedi. Böyle bir şey başardık.
Emre Tanrıver, G Z T Spor. Hocam, Konyaspor bu sezon beşinci kez taçtan gol buldu. Ee, diğer rakiplerden ayıran en önemli özelliklerinden biri buydu açıkçası Konyaspor'u bu sezon. Siz rakip analiz yaparken bu konuya değinmiş miydiniz?
Tabii ki değindik. Hızlı taç kullanıyorlar, uzun taç kullanıyorlar. Her iki bek tanıyorum. Geçen sene çalıştık ama bizim bir oyuncumuz yerde yatıyordu o gol pozisyonunda. Yani yerde yatarken diğer oyuncuların da konsantresi bozuldu. Zannettiler ki sanki onlar başlamayacak ya da topu taça atacak veya hakem oyunu durduracak zannettiler. Bir anda orada bir e, konsantrasyon eksikliğinden böyle bir gol yedik. Tabii biz böyle bir goller yemememiz lazım bu seviyedeki bir takımın. Ama oldu bir kere. Sonuçta biz e, maçı çevirmesini bildik. İşte oyuncularımı tebrik ederim yani.
Süha Gür, Anadolu Ajansı. Hocam tebrik ederim. E, maçın son anlarında e, Kim Min-jae'nin kontraya çıktığı bir pozisyon vardı hocam. Siz de Min-jae ile beraber bir on on beş metre bir depar attınız. E, tabii bu <laughs> maçı ne kadar yaşadığınızı da gösteriyor. Bir oradaki duygunuzu öğrenmek istiyorum. Bir de hocam e, geldiğinizden beri İrfan Bey'in de söylediği gibi iyi bir puan ortalaması yakaladınız. Ancak buna rağmen e, sürekli kamuoyunda bir e, hoca gündemi var. Bu durum e, sizde bir kırgınlık oluşturuyor mu? Teşekkür ederim.
Ya hoca arayış olabilir. Burası Fenerbahçe Kulübü. Benim öyle bir kırgınlığım yok. Ben sonuçta Fenerbahçeliyim. Bu yönetimin takdiridir. Başkanımızın takdiridir. Ee, artık ben o işleri düşünmüyorum. Ben şu an önümüzdeki maçları nasıl en iyi şekilde bitiririm, taraftarlarımızı mutlu ederiz. Ben ona bakıyorum. E, Min-jae konusuna gelince kenardan e, Min-jae çok karakterli, çok hırslı bir oyuncu. E, ben de dışarıdan rakip öne gelmişti. Arkada boşluk vardı. Topla daha hızlı çıkabilsin diye, o boş alanı değerlendirsin diye kenardan ben de ona bir enerjimi katmak istedim. E, böyle bir şey oldu. Bilmiyorum yani <laughs> artık. Herhalde bilmiyorum. Kat, katmışızdır herhalde, bilmiyorum yani artık. Efendim? O zaman ben hep koşmam lazım yani. <laughs> Yok yok, Min-jae'yi geçebilir miyim ben?
Buyurun.
Ömer Çelik başta Yeni Şafak Spor. Hocam öncelikle tebrik ederim. Arda Güler'e yönelik büyük bir destek var taraftarlardan. Bugün oyunun bazı bölümlerinde de oyuna girmesi için tezahüratlarda bulundular. Son iki maçta Arda'yı sonradan oyuna aldınız. Bu oyuncuyu koruma düşüncesinden dolayı mı yoksa taktiksel bir düşünce miydi?
Yani. Artık Arda bizim oyuncumuz.
Teşekkür ederim.
Yani her maç bu soru geliyor da artık yani bizim oyuncumuz yani ne zaman girecek? Maçın gidişatına göre onun biz ekip arkadaşlarımıza değerlendirip tabii ki onu en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz. Bugün de olması gerektiği yerde oyuna girdiğinizi düşünüyorum ben.
Son soru yapalım Kenan Bey. Tabii tabii el kaldırmadığınız için öyle. Tamam. Bir sonra size sordum.
Ee, hocam yani biliyoruz arada Kayseri deplasmanı var ama e, sizi bulmuşken belki orada deplasmanda daha zor olabiliyor. E, Galatasaray derbisi yaklaşıyor. Neler söylemek istersiniz? Yani çok iyi giden bir Fenerbahçe var. E, Fenerbahçe uzun bir aradan sonra da evinde kaybetmişti Galatasaray'a karşı e, geçtiğimiz süreçte. Hedefiniz ne?
Şimdi milli maç arasıyla takıma üç gün izin verdim. Öncelikle milli takıma giden on üç tane oyuncumuz var. Onlara da başarılar diyorum. Kalan oyuncularımız da Samandıra'da bizim önümüzdeki ilk maç en önemli maçımız Kayserispor'la oynayacağız deplasmanda. Şu an biz Galatasaray derbisini düşünmeyeceğiz. Bütün odak noktamız, konsantremiz bizim e, ekibimizle beraber Kayserispor olacak. Kayserispor maçı bittikten sonra biz ancak e, Galatasaray derbisini düşüneceğiz. Biz maç maç düşünüyoruz. E, yani şu anda bunu söyleyebilirim.